Yani az dil bilmen gerekiyor. Neyse geçtim, bana şey dediler. Sen Türk müsün dediler. Kürdistanlı mısın dediler. Arkalarında da harita var. Dedim ki arkanızdan dedim Kürdistan'ı bana göstersenize, bulsanıza dedim. Gittiler haritaya baktılar, bulamadılar. Beni de işe almadılar.
Ne taşlıklı adam ya.
Top sürme. Neydi top sürme oyunun adı?
Push it together.
Bu shit. Şöyle mi yazılıyor?
O ne çıktı la?
Şimdi Kurat. Sende ne var abi?
Ne çıktı lan? Bana bunu hediye göndermişler abi. Oğlum bunu birisi attı bana. Bunlardan var bende bak. Hentai yazayım.
Yuh! Oha!
Bu hentai killer ne? Ne bu?
Ya hentai öldürüyor.
Niye?
Öldürdükçe ağlıyorlar.
Aynen, öldürdükçe aklıyor, inliyor.
Allah Allah.
Ağza bak ama.
Aa! Kapat abi, böyle saçma oyun mu olur ya? Aa!
Bu platformda senden sakin biri gerçekten yok abi demiş. Peki hayatımı üç yüz x ile çarpsalar? <laughs> Batın hoş geldin. Şimdi doğunu bekliyoruz. Batın kusura bakma bu şaka için. Total War topluluğuna bakalım abi. Yo, sen istersen yok.